Bir minik V T R'miz gelsin, ondan sonra konuşalım.
Mehmet seviyor musun, sevmiyor musun?
Ben sevmiyorum. Vallahi de sevmiyorum.
Şimdi sizin konuya geçmeden önce elimde çiçekler ve locadan bir sahibi var. Herkes böyle bekliyor. Biliyorum bugün kulakların bir başka çınlayacak. Anlayacaksın seni yine nasıl andığımı, özlediğimi. Ellerin titreyecek, gözlerin yollarda kalacak. Sen de hissedeceksin yüreğimde neler hissettiğimi. Sadece birazcık zaman demiş. Bu zaman neleri? Birazcık zaman değil mi? Çiçeklerin sahibi. Ezgi bayılıyorum şu suratına, ekşimek. İlhame göndermiş. Mikrofon hızlıca hemen. Nerede mikrofonlar buyurun? Sadece birazcık zaman istiyor. Ve çok da duygusal.
Yok da ben çiçeklerle pek aram olmadığı için. Ama isimsiz diyor. Keşke ismini yazsaydı da davet etseydim. Yine de gelsin.
Yine de gelsin.
Beklerim.
Peki. İbrahim aldı çiçekleri. Bakalım o hanımefendi kim? Nasılsınız?
Sağ ol Esra abla, sen nasılsın?
İyiyim. Bunu öyle yalandan sordum biliyorum. Hani ben muhabbete nasıl girsem, sohbete nasıl girsem, konuyu nasıl açsam.
Ben de sordunca cevap verdim.
Ha öyle değil mi?
Bahar?
Vallahi ben e, çok aslında konuşulacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ama e, kendisi çok değişik bir yüzünü gösterdi. Çok kindarmış. Vallahi çok e, gaddarmış öyle söyleyeyim.
Kindar ve gaddar.
Evet, aynen öyle ve inanamadım yani bu kadar. E, ben intikam aldığını düşünüyorum kendisinin. Ama tabii ben böyle bir insan olduğunu da hiç düşünmüyordum yani severken bu kadar kindar, bu kadar illa intikamımı alırım falan böyle bir yapısı olduğunu hiç düşünmemiştim. Ama birebir yaşadık gördük yani.
Senden intikam alıyor Mehmet. Doğru mu Mehmet?
Yani bunu düşünerek sen de daha büyüğünü mü alacak, alacaksın benden?
Ne?
Yani benim intikam aldığımı düşünüyor ya.
Evet.
Yani o da bunun üzerine gidip benden daha büyük bir intikam almayı düşünüyor.
Benim yapımda öyle bir şey yok. İstediğin kadar e, istediğini yapabilirsin. İntikamını da aldın zaten. Yaptın yapacağını. O yüzden ben daha e, hayatımdan göndermişsem daha uğraşmayı bile düşünmem yani. Daha ne kendimi yoracağım.
Mesela bu
Senin bir cümlen vardı. Vereceğim söz. Ee, o Bahar, o sosyete güzeli bir gün geri dönecek. Benden tekrar bir şans isteyecek. Süslü dükkanına gibi bir cümle kullandı.
Yani zaten o ilk ayrılığıydı onun. Zaten hani bir iki üç sıraya dizildi artık bunlar. Çünkü ben bunu biliyordum. Hani gün gelecek, devran dönecek, sosyete güzeli tekrardan bana talip olacak demiştim.
E tamam, ne güzel oldu.